Haftanın beşinci sezonun ilk haftanın panoramasındayız. Gerçekten heyecanla beklenen bir değerlendirmeydi aslında bu panorama adını verdiğimiz. Daha önce spor programlarında gördük, futbol maçlarında gerek diğer spor müsabakalarında panoramaları yapıldı ama benim bildiğim Türkiye'de daha önce hiçbir halı saha turnuvasının panoraması olmamıştı. Bunun da ilkini birlikte yapıyoruz Elit Pro Lig olarak. Öncelikle e, seninle alakalı bazı cümlelerim var. Gerçekten müthiş bir özveriyle bu turnuvayı düzenliyorsun. E, inanılmaz önem veriyorsun.
Teşekkür ederiz.
Yani e, geceni gündüzüne katarak yapıyorsun. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum bundan dolayı. İlk haftayı geride bıraktık. E, ilk haftanın panoramasında e, diyetisyen Dilan Kaya'nın kliniğindeyiz. E, ilk haftanın panoramasında bizlere kapılarını açtı sağ olsun.
Evet.
E,
Bunda hemen devreye girmek istiyorum. Sözünü kestim. Ee, bu bizim için ilk önce başta belirtmiş olduğun iyi dilekler, güzel sözlerin için, güzel düşüncelerin için çok teşekkür ederim. Şu anda burada o, bu turnuvaya başladığımız Şubat ayında başlamıştık. O günden itibaren yanımda olan İsmail Bey'e, Cihan Bey'e, Nahit Bey'e ve diğer arkadaşlarıma, Cihan'a, Berkay'a, diğer hakem arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ederim. Bu başarıyı ya da atıyorum bu e, yükselen performansı ben ekibime borçluyum. İlk önce sizlere, sizden ben vaktimden harcıyorum. Siz en az ben kadar önem ve emek veriyorsunuz. Ki bunu zaten bunu birlikte daha nasıl yapabiliriz, bunun daha üstü nasıl olabilir diye başladık. Bu şu anda haftanın panoraması yapacağımız halı sahada bizim Bolu için ilk güzel bir etkinlik. Şundan dolayı benim e, çok hoşuma giden bir durum. Buradaki gençlerimizin, Bolu'daki gençlerimizin futbola yatkınlığını ya da isteğini falan biliyorduk. Bu da onlar için belki bir spor programı tarzında olur. Bir eğlenceli bir vakit geçirir. Kendilerini belki burada duymaktan mutlu olurlar diye fikir, e, ortaklaşa bir fikir aldık, karar aldık.
hı hı.
Bu yayını başlattık. Benim için ilk program mükemmel derecede önemli ve heyecanım da çok çok fazla. Bu da şöyle, yani ilk önce kendisine de çok teşekkür ederim. Bu güzel atmosferi, bu güzel ortamı hazırlayan Sayın Dilahan Kaya diyetisyenimize çok teşekkür ederim. İlk, ilklerin çok önemi var. İlk sezonun da önemi vardı. İlk programın da çok önemi var. Kendisi Bolu'da tanınmış, e, gerçekten işini profesyonelce yapan diyetisyenlerimizden, sporcularımızın ya da atıyorum diğer e, kişilerin gönül rahatlıkla tercih edebileceği bir kişi ya da bir uzman. Bu yüzden bu canlı yayındayken de kendine ilk önce teşekkür ederek başlamak istiyorum. Söyleyeceğim şu anda bu kadar.
Evet, e, şimdi çok sabırsız bizi takip eden kişiler var.
Evet.
E, ben onlara şuradan da şu bilgiyi de aktarmak isterim.
Canlı yayın esnasında bir soru da alacağız. Yani onu da belirteyim.
Tabii tabii evet.
Canlı yayın esnasında soruları alacağız. Bir yandan ben e, önümdeki ekrandan onu takip edeceğim.
Evet.
Soruları cevaplamaya çalışacağız. Müsaade edersen ilk haftanın ilk karşılaşmasıyla başlayalım ama daha önce karşılaşma öncesinde bazı faaliyetler, <laughs> aktiviteler olmuştu.
Tabii. Evet.
Onları yine sana paslayacağım.
Onlar da hemen teşekkür ederim. Şöyle e, İsmail Bey'in dediği gibi şu anda canlı yayınımızı İsmail Bey de takip ediyor. Biz de. Oraya aklınıza takılan, sormak istediğiniz ya da merak ettikleriniz hepsini sorabilirsiniz. Tek tek yanıtlayabiliriz. Açılış maçımız bu. E, şu anda Pasliga ile işbirliği içinde yeni sezonumuza başladık. beşinci sezondayız. Bundaki açılış maçımıza e, bizleri eksik bırakmayan Bolu Belediye Başkan Yardımcımız Rasim Özdemir'e, İl Hakem Kurulu Başkanımız Arif Ergün Bey'e, Atama Sorumlumuz Ali Bey'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar ilk e, maçın heyecanında bizi yalnız bırakmadılar. Vakitlerinden zamanlarını ayırarak geldiler. Onlara da bizi eksik bırakmadıkları için, destek verdikleri için teşekkür ederiz. Bizim şu ana kadar böyle hani büyük e, kişilerden diyelim çok fazla öyle bir maddi bir şeyimiz, isteğimiz olmadı. Sadece manevi olarak gelip buradaki Bolu'daki gençler ya da yaptığımız etkinliğin gerçekten kaliteli ve profesyonel gittiğini onların da fark edip az da olsa atıyorum destek olup ya da atıyorum yanımızda bulunmaları bizim için yeterliydi. Bunu da ilk yapan e, Sayın Rasim Bey oldu. Teşekkür ederim bu arada canlı yayında da. Diyeceklerim bu kadar. Zaten heyecanlıyım. İlk maçımızı istiyorsanız geçebiliriz.
Evet, geçeceğiz. Ee, şunu da belirtmekte bir fayda var. Ee, bazı yayınlarda tabii ilk kez yaptığımız için bazı aksaklıklar da olacaktır.
Tabii onun yüzden de şimdi kusura bakma.
Ee, inşallah olmaz, umuyorum olmaz. Ancak olursa şimdiden kusura bakmayın diyorum ve ilk karşılaşmamıza geçiyorum.
Evet.
Şimdi karşılaşmamız Ciğerci Bekir Baba ve Ankara Reklam. Gerçekten heyecanla beklenen bir karşılaşmaydı.
Evet.
Şu sebepten dolayı Ankara Reklam güçlü kadrosuna bazı oyuncu transferleriyle takviyede bulundu. Özellikle o transferlerin arasında daha önce final görmüş, şampiyonluk kazanmış isimler de vardı.
Evet.
Ee, Ciğerci Bekir Baba yeni bir oluşum.
İyi
Ancak içerisindeki oyuncuları yakından tanıyoruz. Ee, inanılmaz bir kozmopolitik bir takım kurulmuş. Biz ilk kadroları gördüğümüzde çok şaşırmıştık.
Gerçekten.
Ee, bazı bizim halı sahadaki spor severler adına da şampiyonluğun en büyük favorilerinden gösterildi Ciğerci Bekir Baba ve ilk karşılaşmasında da aslında bunu bize gösterdiler ancak yine de çok zorlu bir müsabaka geçti.
Evet.
E, golleri hatırlayalım. Ciğerci Bekir Baba ve Ankara Reklam karşılaşmasında e, Önder'in iki golü vardı.
Evet.
E, gerçekten maçın yıldızı şüphesiz. E, ancak Kone'nin de bir golü vardı ama Kone ile alakalı bir bilgi var ki o bilgiyi de senin vermeni isteyeceğim bu karşılaşmayla alakalı.
Evet. Gerçekten e, beklentinin üstünde olduğu bir maçtı. Çünkü iki takım da turnuvaya başvuru yaparlarken biz bu sezon iddialıyız, biz bu sezon kadrolarımız ikisi de sağlam diyerek başladılar.
Şansları şuydu, açılış maçında onlara denk gelmesinde yaklaşık yüz yüz elliye yakın dışarıda seyircileri olması, havanın soğuk olmasına rağmen katılımın yüksek olması ve ilk golünün de yeni transferlerinden Kone'nin atması ilginç bir istatistik oldu. Bu Ciğerci Bekir Baba için.
Evet, turnuvanın ilk golüydü aynı zamanda.
Turnuvanın ilk golü Kone'den geldi. on birinci dakikada oldu.
Evet.
Yani gerçekten etkileyici giriş oldu. Onlar bir anda tabii ki dışarıdaki seyircilerin de etkisiyle iyi başladılar. Daha sonra Ankara reklam dengelemeye çalıştı gibi.
E, bu arada şimdi skor üç bir bitti dedim ama bu skorun şöyle bir e, özelliği de var. Bu hafta toplam altı karşılaşmamız oldu.
Evet.
Bu altı karşılaşmamızın dört karşılaşmasının skoru üç bir bitti Emre.
üç bir bitti. Evet.
Yani bu da ilginç. E, açıkçası şöyle bir ilginçliği de var. Yani altı karşılaşmanın dördünün üç bir bitmesinden ziyade halı sahalarda çok aslında görmeye alışkın olmadığımız bir skor. Bu da turnuvanın ve takımların kalitesinden kaynaklı aslında skorların bu şekilde görmesine sebep oluyor. Yani düşünün, bir halı saha karşılaşması, e, çok kısa bir mesafe büyük sahalara nazaran toplam dört gol oluyor.
Evet. Ve ilginç olan tarafı, sözünü kestim.
Ve
İlginç olan tarafı ilk yarılarında neredeyse gol olmayacak gibi bitti. Bazı maçlarımız sıfır sıfır, bazıları bir sıfır.
evet.
Gerçekten mesela normalde halı sahalar siz de biliyorsunuz. Oynadığımızda gollü ya da hareketli geçen bir şeyler. Buradakilerin hepsi ne takımın disiplininden vazgeçtiler ne de beraberliğe razı değiliz dediler ikisi de. Biz, biz atacağız.
Evet, evet. Kesinlikle. Bu arada hep öyle olmasını da isteriz biz.
Evet.
Yani e, şahsen maçları anlatan olarak e, bol gollü geçmesini istiyorum.
Evet.
Belki fazla yoruluyorum ama o her golde ben e, şu soruyla e, karşılaşmıştım daha önce. Abi yani halı saha turnuvası ama hani maçları e, niye bir Şampiyonlar Ligi e, maçıymış gibi anlatıyorsun diye bir soruyla karşılaşmıştım.
Evet.
E, açıkçası onu da madem konusu açılmışken onu da aktarmak isterim. Şimdi e, bu turnuvaya katılan, e, önem veren, değer veren, sponsor olan, sponsorluk almaya çalışan, maddi yetersizliklerden e, bir şekilde formayı dahi zor yaptıran ama arkadaşlarıyla bir sosyal faaliyet çatısı altında bir aktivite, bir spor yapalım.
Evet.
E, işte zaten halı saha oynuyoruz, biz bunu neden böyle bir turnuva sistemiyle yapmayalım diyerek fedakarca e, katılmaya çalışan oyuncularımız var. Şimdi onların ailelerinin de takip ettiğini biliyorum. Onların sevdiklerini de takip ettiğini biliyorum.
Kesinlikle öyle.
Onların attığı e, bir gol ve onların o attıkları gollerin e, Şampiyonlar Ligi maçı gibi anlatılmasının ben onlar için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple bu e, turnuvaya sadece bir e, halı saha organizasyonu olarak da bakamıyorum. Yani bu sebeple kalecilerimizin kurtarışlarını da abartmak istiyorum ki hakikaten birazdan değineceğiz.
Evet.
Abartılacak da kaleci kurtarışları var.
Gerçekten bu hafta özellikle.
Birbirinden şık goller var.
Yeni takımında e, ikinci yarıda oyuna dahil olup takımının galibiyet için e, katkı sağlayanlar var.
Evet evet.
Bu şekilde buna da bir açıklık getirmek istiyorum. Yani buraya sadece düz bir halı saha maçı olarak bakmamayı düşünüyorum ve herkesin de bakılmaması taraftarı olduğunu düşünüyorum.
Bu konuda kendi yani size ayrı ayrı teşekkür ederim. Şöyle yani yaş kaç olursa olsun insan gol atınca bu sevinmeden geçemiyor. Ayrıyeten buna spikerimiz İsmail Bey'in anlatımı ve coşkusu da katılınca o golün zevki dozu iki üç doz daha yukarı artırıyor. Örnek vereyim. Mesela biz kendimiz oynadığımızda belki golü daha önceden halı sahada elli kere atmışızdır, yüz kere atmışızdır, yemişizdir ama oradaki bir golün yandaki iz-, onu izleyenlerin desteklemesi, ailesinin, çoluğunun, çocuğunun gelip bizim sahamızda ya da YouTube sayfamızda izlemesi onlar için belki de o anda parayla anlamayacak kadar mutlu.
Evet.
Ve siz de buna o anlatımınızla destek verdiğiniz için coşku iyice yukarıya artıyor. Bu yüzden size de ayrıca teşekkür ederim. Yani her maçı ayrı bir havada, ayrı bir atıyorum ikisi de final maçıymış gibi anlatmanız, oyunculara, takıma moral motivasyon katmanız bu gerçekten oyuncuları çok etkiliyor.
Estağfurullah.
Yeri geliyor bazen maç öncesinde beraber taktik verdiğiniz, oyuncularla beraber şakalaştığınız bölüm oluyor.
Kesinlikle doğru.
Oyunculara taktiksel ya da atıyorum, e, bilgiler vererek, kısa bilgiler vererek onlara yardımcı olmanız ayrı bir şey. Gerçekten maçlarımız şu yönden de hoşuma şu yönden gidiyor. Buraya ailesini alıp gelen, mesela bu hafta çok oldu.
Evet, evet, evet.
Çocuklarla ailesi gelip bu mükemmel bir şey.
Ve Emre, şöyle bir itirafta bulunmam gerekiyor. Hava çok soğuk.
Gerçekten.
Yani o bu soğuk havaya rağmen yani iki üç gün sonra Aralık ayına gireceğiz.
Evet.
Gerçekten soğuk. Bolu'nun şartları ağır. Ona rağmen e, çoluk çocuk gelmeleri bizim bu turnuvaya zaten çok önem veriyoruz ama daha iyi şeyler yapmalıyız. Bunun bir tık daha üstüne gitmeliyiz'i düşündürüyor. Çünkü düşünsene yani e, bir oyuncumuz var.
Evet.
Aramızda çok yakın arkadaşlarımız da var. İşte üç aylık beş aylık bebeğiyle, işte eşiyle oraya gelip maçları takip etmeleri, onun e, bir golünü ne ortak olmaları, kurtarışlarını görmeleri, o heyecanına ortak olmaları inanılmaz bir heyecan, inanılmaz bir durum.
Evet, evet, evet.
E, biz de organizasyonu işte yürütenler olarak e, onların o fedakarlığını birazcık da olsa hani bizim katkımız olsun diye bir şekilde daha da üstüne koymak istiyoruz.
Mükemmel bir şey. Evet. Evet.
Şimdi daha fazla uzatmıyoruz bu muhabbeti, birinci maçı yavaş yavaş geride bırakacağım.
Evet.
Ee, Önder'in her gol sevincinden sonra Ciğerci Bekir Baba'ya bu gollerini <laughs> armağan ettiğini de söylemem lazım. Takımlarının isim babası çünkü.
Takımının bugün üç puan, yani bu hafta üç puan almasında da en önemli etkenlerden biri.
Evet.
Takımın kurulmasında zaten önceki sezonlarda biraz daha istekli ama bu sezon biraz daha kaptanlık ve takım kuruculuk şeyini biraz daha ön plana çıkarttı.
biraz daha, daha fazla sahiplendi.
Bu arada amatörde de e, çok başarılı bir performans sergiliyor Önder.
Oyun olarak da. Tabii, evet, evet.
Halı sahamızda da Elit Pro Lig turnuvasında da keza aynı şekilde müthiş bir performans sergiliyor.
Kesinlikle öyle.
Şimdi izin verirsen ikinci karşılaşmaya geçeceğim.
Buyurun.
Bu ikinci karşılaşma enteresan bir karşılaşma.
İşte mükemmel karşılaşma, evet.
Şu sebeple şimdi e, bütün sezonları düşünüyorum.
Evet.
Bu bütün sezonlara katılmış iki tane takımımız var. Birisi Cadde Team, birisi River Plate.
Evet.
Bu bütün sezonlar boyunca bu iki takım daha önce hiç karşılaşmadı Emre.
Bu inanılmaz ilginç bir şey. Bunu istesen ya da kurayla ya da bir şekilde değerlendirmeye çalışsan yarı final, çeyrek final bu iki takım, ikisi uzun süredir beraber yan yana duran iki arkadaşın takımı diyelim ya da atıyorum.
Evet. Evet.
Ve bunlar yaklaşık bizim turnuvamız ve bundan önceki sezonlarda herhangi bir maçta birlikte oynamadılar.
Çok ilginç.
İnanılmaz ilginç. Bir ilginç bilgi daha vereyim İsmail Bey.
Gerçekten ilginç. Lütfen buyur.
Finalde iki kalecimiz ankette sezonun kalecisi oylamasına katılmış. Hatırlıyor musunuz? Ben burada size paslayayım.
Evet.
İki kalecimiz bu maçta ilginç bir şekilde ilk maçta yine karşı karşıya geldi.
Evet.
Neler oldu?
Yani şöyle neler oldudan şöyle açacağım ben onu. Yine bir oylama yapsak, yine bir anket açsak yine kafa kafaya gidecek.
Yine kafaya kafaya heyecan.
Çünkü yani River Plate'in kalecisi Sercan, Cadde Team'in kalecisi İsmail.
İnanılmaz kurtarışlar.
Ee, söyleyecek kelimeler bazen yetmez ya bazı isimler için. Sercan ve İsmail öyle kaleci. Geçen sezonun işte sezonun kalecisi e, anketini açtığımızda bu ikili de çok tatlı bir rekabet oldu. Yakın dostlar bu arada. Yakın arkadaşlar. Ben ikisini de çok yakından tanıyorum.
Evet, evet, evet.
Ee, bir gün yine karşılaştılar ve o karşılaşmada e, anket devam ediyordu o esnada.
Evet.
E, bir önceki sezonun anketi devam ediyordu ve kendi aralarında dediler ki sen daha iyi kalecisin ve öbürü ona dedi ki hayır sen daha iyi kalecisin.
Hı hı.
Böyle bir centilmen de isimler aslında. Ve yine geçenki maçta River Plate Cadde Team karşılaşmasında birbirinden inanılmaz kurtarışlar imzalandılar.
İnanılmaz toplar çıkarttı.
Takımlarını belki de daha az gol yemelerine sebep olan onlardır. Buradan tebrik ediyorum hem Sercan'ı hem İsmail'i. Şimdi o karşılaşmanın izin verirsen gollerine geçeceğim.
Tabii ki tabii.
Şimdi Cadde Team e, bambaşka bir kadroyla bu sezona katılmış.
Evet.
E,
Diğer önceki sezonumuzda sözünüzü kestim. Ee, oynayan takımımızla birlikte güçlerini birleştirdi. İlginç bir istatistik daha. River Plate takımımız da önceki sezon oynayan Vurgun'la ilişkili.
evet.
Mesela bunlar hep ilginç istatistik ve hep tek maça denk geldi.
Evet. Evet, gerçekten ilginç. Gerçekten ilginç.
Ve iki kaleci de sanki final maçındayken ya bu sefer mesela ankette bin beş yüz oy almışlardı geçen anketimizde.
Hı hı, hı hı.
Sanki bunun rövanşıymış gibi iki kalecimiz de inanılmaz şutlar çıkarttı. Final maçı heyecanında. İsmail tuttu, Sercan tuttu. Oyuncular atamayınca daha çok hırslandı. Daha fazla güzel pozisyonlar oldu. İkisini de tebrik ederim.
Ama en önemlisi İki takım da e, tabii ki futbol sertliği oluyor. E, zaman zaman yani futbolun e, doğasında zaten olan bir şey ama birbirlerine karşı asla e, centilmenlikleri bozacak hareketlerde bulunmadılar.
Tabii ki. Hayır, kesinlikle olmadı.
Bundan dolayı da tebrik ediyorum ki kıran kırana maç olmasına rağmen.
Teşekkür ederiz, evet.
Şimdi Ansar'ın bir golü var.
Evet.
E, not çok da net de bir gol kaydetti gerçekten.
Tam köşeye yuvarladı. Gerçekten güzeldi.
Maç Cadde Team'in kazanabileceği bir maçtı.
bir sıfırdan sonra zaten ona gitti.
Net kazanabileceği bir maçtı.
Bir, evet ama Sercan burada bir sıfırın üzerine dedi ki ben kalede duracağım artık.
Net bir şekilde e, daha fazla gol yememek adına adeta etten duvar ördü dediğimiz Sercan için e, tabiri caizse bu kavramı kullanabiliriz.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ardından River Plate takımı ikinci yarıda bir oyuncu değişikliğine gitti.
Sanırım Enis girdi.
Evet, Enis oyuna dahil oldu.
Evet.
Oyuna girer girmez inanılmaz bir performans ortaya koydu Enis.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla uzaktan müthiş bir şut çıkardı.
İsmail kurtardı, evet.
İsmail uçtu, onu çıkardı.
Mükemmel kurtardı.
Devam ettiler. Hiç yılmadılar. Cadde Team de bu yüklenmeye devam etti.
Evet.
Ancak arka arkaya Eren Kutlu'nun, Enis'in ve Zekeriya'nın golleriyle üç bir kazandı River Plate takımı.
Evet. Bu arada diğer e, Eren'i de tebrik etmek lazım. Seven Spor'da ya da diğer amatör maçlarımızda gerçekten kendisi de aynı Önder gibi kanıtlamış iyi oyuncularımızdan. Bu arada amatör futbol ligimizde Bolu'daki tüm takımlarımıza, oyuncularımıza, bizim turnuvamızda oynayan herkese başarılar dilerim. Birlikte inşallah daha üst seviyelere çıkarırız futbolu. Bolu'daki gençlerimiz de sporu, futbolu seviyor. Bizim amacımız da buradaki gençlerimizi biraz daha spora, futbola yönlendirmekti. Böyle abilerinin gelip burada örnek olup hem gollere hem kurtarışlara destek olması genç kardeşlerine güzel bir şey bizce de.
Kesinlikle öyle. İki ekibi de ben kutladım bir kez daha. Cadde Team'i de River Plate'i de ve bahsettiğin gibi hem Cadde Team'de hem River Plate'de e, amatörde de müthiş performans ortaya koyan isimler var.
Kesinlikle.
Onlara tekrardan e, senden sonra artı bir ilave yaparak başarılarını devamını diliyorum. Şimdi geçiyoruz üçüncü karşılaşmaya. Birinci haftanın ilk günün üçüncü karşılaşmasıydı bu.
Evet.
Adeta bir gol yağmuru.
Evet.
Osmanlı Spor Borussia Dortmund karşılaşması.
Maç dokuz bir bitti sanırım.
Evet. Maçta tam on gol var. Yani dokuzunu bin dört yüz elli üç Osmanlı Spor kaydetti. Ee, Borussia Dortmund da yeni bir oluşum içerisine girmiş.
Evet.
Belki de bunun dezavantajını yaşadılar Osmanlı gibi çok tecrübeli bir takım karşısında. Yoksa Borussia Dortmund'un kadrosuna baktığımızda yine şampiyonluk adaylarından bir tanesi.
Evet. Bir de Osmanlı, bin dört yüz elli üç Osmanlıspor'un avantajı şu. Şu ana kadar oynadığı tüm sezonlarda çok fazla oyuncu değişikliğine giden bir takım değil. Sabit kemik kadrosunu tutup sadece en fazla bir iki takviye yapanlarla, bir de en çok hoşuma giden o takımdaki şey şu. Oyun disiplinini ister profesyonel oyuncu olsun, ister amatör olsun, ister normal oyuncu olsun hiçbir zaman aralarında bozmadılar.
Hı hı.
E, o takımda oynayan önceden eskiden profesyonel oynamış oyuncular ben bir maça gelemiyorum ya da atıyorum bazı genç arkadaşlarımız bu şekilde yaptığı için onlara örnek olsun abileri.
Hı hı.
Daha önceden Süper Liglerde ya da üst liglerde oynamış kişiler gelip burada takım takım olmayı ya da birlik olmayı sağlayabildikleri için yani sanırım son beş sezonda üç kere falan yarı final final gördü Osmanlı. bin dört yüz elli üç Osmanlı Spor.
Evet.
Ayrıyeten Bolu'da olan Veteranlar Ligimizde final oynadı. Aslında fi-, yani finallerin takımı gibi bir durum var. Bu sezonda geçen sezonda e, finalde kaybettiler. Kural hatasıyla alakalı bir durum olmuştu.
Hı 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 hı.
Gerçekten onların takımında yer alan oyunculara, takımı kuran Osman Bey'e gerçekten teşekkür ederim.
Hı hı.
Borussia da oldukça iyi. Sadece ilk maçın şeyle yoksa e, mesela kaledeki olan Emre önceki e, takımlarında ya da sezonlarında iyi bir kurtarışlar yapan. Bu maçta zaten farkın açılmasının engellerinden biri de Emre Aytaş oldu bence.
Evet, Emre Aytaş çok, gerçekten çok başarılı bir e, kaleci.
Kesinlikle.
Ancak bazı maçlarda kalecinin artık bir yere kadar yapabileceği bir şey var.
Tabii ki öyle.
Ki Borussia Dortmund kesinlikle öyle.
Yine de eline geleni fazlasını yaptı.
Borussia Dortmund takımı savunma anlamında da kötü bir takım değil aslında ama bazen takımları oluştururuz.
Değil. Takım olma sorusu biraz geç oldu sanırım.
Evet, takımı oluştururuz ancak e, bir koordinasyon eksikliği yaşarız. Günümüzde olamayabiliriz.
Evet.
Borussia Dortmund takımı onu yaşadı.
Kesinlikle öyle bir şey.
Ancak e, bin dört yüz elli üç Osmanlıspor'un gollerine bakacak olursak yine e, alışkın olduğumuz isimlerden geldi. Çok tecrübeli isimler. Yine hat-trick yapan isimler var.
Evet.
İki isim hat-trick yaptı ve gol krallığında ikisi önde şu an. Üçer golle ve ikisi de aynı takımda Turan Karabıyık ve Engin Aktürk.
Engin Aktürk. Önceki sezonlarda da aynı, evet.
Yılların tecrübeleri aynı şekilde gidiyorlardı ve bazen maç içerisinde bile e, yarıştıklarını duyabiliyorum ben onu.
Evet, ben atacağım sen atacaksın orada, evet.
Evet, ben atacağım sen atacaksın tarzında.
Evet.
E, iki golde Serdar Sarı'dan. Şimdi üçer gol Engin Aktürk ve Turan Karabıyık atmasına rağmen Serdar Sarı müthiş bir performans ortaya koydu Emre.
Evet.
Yani iki gol kaydetti ama şüphesiz e, maçın yıldızıydı o maçta.
Kesinlikle öyle. Özellikle ilk goldeyken sanırım yanlış hatırlamıyorsam iki kişiyi geçip kalecinin yanından attı. Golü öyle hatırlıyorum. Asistleri vardı. Gerçekten bu sezona belki de damga vurabilecek oyunculardan biri olabilir.
Evet. Müsaade edersen devam edelim.
Tabii ki.
Ee, bir yandan biz e, tekrardan hatırlatayım. Canlı yayınımızda Instagram üzerinden sorularınızı aktarabilirsiniz bizlere.
Evet, sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar oradan. Buradan da yanıtlayalım.
Bolu Gücü ve Wolfsburg.
Evet.
Yine üç bir biten bir karşılaşma.
Evet. Bir önceki maçımız, pazartesi günkü maçlarımıza eşdeğer. O da üç bir ile başlamıştı. Bu da üç.
Hatta şöyle, şöyle bir ilginç istatistik. İlk gün, ilk iki maç üç bir bitti.
Bugün de aynısı bitti. Yani Perşembe günü.
İkinci günde ilk iki maç üç bir bitti.
Evet.
E, gerçekten ilginç bir e, istatistikti. Şimdi Bolu Gücü F K takımının e, çoğunu biliyoruz. Yani çok oyuncu değişikliği yapmadan e, takviye, birkaç takviyeleri var.
Tabii tabii. Onlar da olmadı çok fazla. Evet, güçlendirmeye çalıştılar kadrolarını.
Takviyelerinden bir tanesi yine e, başarılı defans oyuncusu Mehmet'ti.
Evet.
Ve ilginçtir ki ilk maçında ikinci sarı karttan kırmızı kartla ihraç edildi.
İşte <laughs> bu biraz hırs ve isteğin biraz daha fazla olduğu bir şey. Önceki turnuvalarda yer almıştı e, Mehmet Bey de.
Evet.
Gerçekten. Ama şöyle, bu maç Ben Wolfsburg takımını e, hem kaptanı Emircan'ı ayrıca de İsa Bey'i buradan ayrıca tebrik ederim. Şundan dolayı. Gerçi videoları var, daha bugün paylaşmadık ama maç öncesi ısınma bölümü özellikle orayı çok mesela benim çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Çok dikkat ettim. Gerçekten sanki amatör takımlarımız bir üst sezon yani üst lige bala yükseliyormuş gibi istekli, hırslı, koordineli bir şekilde. Yani mesela düşünün, takım hazır finale çıkıyor.
Evet.
O derece ısınmayı, yanda duran arkadaşları kesinlikle öyle.
Listeleri vardı Emre. Notları vardı.
Yani düşünün mesela oyuncu taktiklerini, listelerini, giren çıkacak hepsini bu listeden takip ediyorlardı.
Evet.
İşin ciddiyetini ya da atıyorum biz bu sezon şampiyonuz diyebilecek bölümde favorilerinden biri olabilir.
Ve yani e, ilk maçlarında bunu gördük bir de.
Tabii ki. İst-
Bir de ilk maçta deneyimsizlik olabilir, tecrübesizlikten kaynaklı kural hatası bile yapabilirsin ki az önce bahsettin.
Evet.
Yani yılların tecrübesi isimler, yılların tecrübesi takımı finalde kural hatasından kaybetmişti.
Evet. Evet. Bununla alakalı ilginç bir bölüm oldu dışarıda. Maçı iz- e, izlerken kulüple ilgili yöneticisi İsa Bey'e arkadan se- e, serzenişlerim oldu. Dedim ki oyuncu değişikliği beş, hani heyecanla o anda çünkü gerçekten tüm yedekleri gelmiş, oyuncular gelmiş hazır.
Hı hı.
Oyuncu değişikliğimiz beş. Hani buna dikkat ederek yapın diye özellikle belirttim. O da şundan dolayı. Gerçekten içindeki heyecanı ve isteği görüyorum. Bunu gördüğümdeyken olumsuz bir durum olmasın diye ekstra da uyarma gereksinimi duydum.